Şampiyonların İzinde programına, TRT Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler, sevgili gençler ve sporcularımız, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü programımızı Eskişehir'den gerçekleştiriyoruz. Şehit Anıl Gül Spor Salonu'nda sizlerle birlikteyiz ve yine çok çok önemli bir sporcumuzla birlikte olacağız bugünkü programımızda. Jimnastikte hem bireysel hem de takım olarak sayısız Türkiye şampiyonlukları yaşamış olan, uluslararası organizasyonlarda birçok kez ülkemize madalyalar kazandırmış olan çok başarılı bir sporcu Demet Mutlu ile birlikteyiz. Demet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eskişehir benim için de çok özel bir yer. Çünkü ben burada 4 sene üniversite okudum. Bu bakımdan burada güzel anılar biriktirdim ve Şampiyonların İzinde programını, üniversite hayatımı yaşamış olduğum, üniversitede okuduğum bir yerde, bir Eskişehir'de yapmak benim için de çok ayrı bir mutluluk oldu. Bu yüzden tüm herkese çok çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiklerinden dolayı. Ayağının tozuyla sen Katar'dan geldin.
Evet.
Oradaki dünya şampiyonası ile ilgili tabii ki neler olduğunu, neler bittiğini hepsini senden öğreneceğiz. Jimnastiğe nasıl başladın, spor hayatını, kariyerini, buradaki gençlerimizle birçok aynı branşta olan gençlerimiz, çocuklarımız var. Aynı zamanda farklı spor dallarındaki sporcularımız da var. Onların da sorularını ilerleyen dakikalarda alacağız tabii ki ama önce Demet'i biraz daha yakından tanıyalım. Demet nasıl başladı spor hayatına?
Yani ben jimnastiğe 5 yaşında başladım. Ana sınıfında. Antrenörlerim seçmeye geldiğinde. Yetenekliydim küçükken. Çünkü ailemde bir sporcu var, olimpiyat şampiyonu. Ben de sanırım biraz ona <laughs> benzemişim. O yüzden 5 yaşında antrenörlerim sayesinde jimnastiğe başladım. Yani başladığım günden beri şu an 23 yaşındayım. 18 yıldır jimnastik yapıyorum. 13 yaşında da milli takıma girdim.
Öyle. 23 yaşındayım şu an. Büyük hedeflerim var sizler gibi. Sizler gibi çok küçükken başladım. O yüzden.
Şimdi aileden bahsettin. İstersen biraz daha bilgilendir. Ben biliyorum ama soyad belki acaba diyenler olabilir şu anda burada veyahut da ekranları başında ama
Tamam, ben anlatayım. Halil Mutlu'yu tanıyanlar var mı aranızda? Belki aileleriniz tanıyordur. Kendisi benim dayım oluyor, halterci. 3 olimpiyat şampiyonluğu var. O yüzden dayıma, yani küçüklüğümden beri dayıma özendim. Başarının ne kadar güzel olduğunu dayımda gördüm. Onu izlerken heyecanın, ülkemiz için neler yaptığımızı hissettim. O yüzden kendimde de bu yeteneği gördüğüm zaman hiçbir zaman bırakmadım. Hedefime her zaman devam ettim.
spor Demet'in genlerinde var ve dayısından buradan da aynı zamanda saygılarımızı da iletmiş olalım böylelikle. Geçtiğimiz günlerde yine Şampiyonlar İzinde programında o da yer almıştı.
Evet.
O da kariyeriyle ilgili olarak izleyicilerimize çok güzel detaylar aktardı. Demet'in spor hayatı tabii çok ufak yaşlarda başlamış, 5 yaşında. Burada 5 yaşındaki çocuklarımız var. Atletizm onun üzerindeki çocuklarımız da var. Onlar yani sen şu anda kaç yaşındasın? Evet. 6,5. Var mı 5 yaşında olan? 5 yaşında? Sen 5 yaşında mısın? Sen de şu anda jimnastiktesin değil mi? İşte sizin yaşınızdayken bak Demet ablanız aynı şekilde başlamış. Şimdi karşınızda bir şampiyon var. O yüzden onu biraz dikkatli dinlemeniz lazım ki neler yapmış, nasıl şampiyonluklar elde etmiş çok daha iyi bir şekilde öğrenebilir ve aynı zamanda ondan bazı belki de tavsiyeler de alabilirsiniz çocuklar. Peki artık yavaş yavaş ilerleyen bir yaş. Sen 5 yaşında itibaren temellerini atmaya başladın. Sonra artık farklı bir şekilde bir tecrübe yaşamaya başladın. Nedir o tecrübeler? Şampiyonluklar gelmeye başladı.
Evet, tabii ki. Yani 5 yaşında başladığımda 13 yaşında söylediğim gibi milli takıma girdim ve uluslararası turnuvalara katıldım.
Hı hı.
Orada zaten hani uluslararası şampiyonluklarında çok zor bir yarışmalar olmadığı için derece elde ediyorduk ve daha sonra yaşım büyüdükçe yarışmalar da zorlaşmaya başladı. Şu an Dünya Kupalarında madalya alıyorum. Türkiye şampiyonlukları zaten sayısız. Yani buradaki siz daha çok küçüksünüz ama büyüdüğünüzde sizin de sayısız Türkiye şampiyonluklarınız olacak.
Senin hemen hemen her yaş kategorisinde şampiyonluğun var değil mi?
Evet.
Muazzam bir başarı tabii ki. Peki atletizme olan merakın aileden sonuçta hani spor genlerinde var tamam ama neden mesela jimnastik?
Jimnastik, aslında jimnastiği ben de çok tanımıyordum. Eski zamanlarda Nadia Comaneci ile duyulan bir branş. Herkes jimnastik deyince onun ismini söylüyordu. Tabii ki bu da herkes çünkü televizyonda onu izlediği zaman herhalde bir profil oluştu ailemde. Beni de yazdırdılar. Ablamı yazdırdılar ilk önce tabii ki. Yani tabii burada yapan vardır. Kardeşi varsa eğer, öğrendiklerini kardeşine aktaran falan. Ablam da öğrendiği bütün şeyi bana aktarıyordu. Var mı? Benim de var. <laughs> Benim de bir tane <laughs> ablam var. Bütün yani başta şeyleri ablam aktardı. O şipakatları, amutları, çemberleri. Sonra antrenörüm geldiğinde, beni izlediğinde yetenekli olduğumu gördü. Öylelikle branşa başladım jimnastiğe.
Şimdi tabii biraz teknik bir bilgi de vermek gerekirse istersen onu da açalım. Çünkü sizin jimnastikte farklı farklı dallar da var aynı zamanda. Sen hangilerini yapıyorsun, hepsini yapıyor musun? Erkekler ve kızlar ayrılıyor çünkü aynı zamanda.
Bizim branşımızda birçok dal var. Artistik jimnastik var. Artistik jimnastik kadın ve erkek olmak üzere ayrılıyor. Ritmik jimnastik var. Trambolin var, aerobik var. Yani o yüzden ben şu an artistik jimnastik yapıyorum. Artistik jimnastik kadınlarda 4 alet var. Atlama, asimetri, denge, yer diye. Yani onlarda saatlerimi harcıyorum ve yarışmada sadece bir dakikalık bir seri yapıyorum. Ve ona göre de başarım elde ediyorum.
Bunu peki seçerken, belirlerken antrenörlerinin tavsiyesi üzerine mi yoksa senin yapabileceğin, hangisini daha iyi yapabileceğin üzerinde yapılan çalışmalar kendi kararın mı oluyor?
Hayır, yani biz 5 yaşında başlıyoruz. Bizim antrenörlerimiz antrenör olmaktan çıkıyor. Anne babamız oluyor.
Değil mi? Tabii. O kadar ufak yaşta olunca.
Yani kesinlikle. Yani kızıyorlar. Yeri geliyor ağlıyoruz, onlarla mutlu oluyoruz. Bazen kızıyoruz. Ben annemden babamdan daha çok onları görüyorum.
Hı hı.
Sürekli onlarlayım, onlarla kamptayım. Onlarla yarışmaya gidiyorum. O yüzden biz zaten onlar bizi yönlendiriyor. Büyüdüğümüzde sadece biz farkına varıyoruz yaptığımız işin, hedeflerimizin ne kadar önemli olduğunu, ne yaptığımızı görüyoruz. O yüzden tabii ki burada en önemli kişiler antrenörlerimiz.
Demet, günde mesela o yaşlarda şimdi hani çocuk yaş grubunu da hesaba katarsak eğer antrenman programın nasıldı? Haftalık, günlük, ne kadar süre içerisinde? Daha sonra bir de okul hayatın başladı. Okulla spor bir arada nasıl gidiyordu?
Şöyle, yani küçüklükten başlıyorum. 5 yaşında, şimdi bütün branşları tabii ki bilmiyorum ama artistik jimnastik çok çalışarak gelişen bir spor. O yüzden 5 yaşında da olsam haftanın 2-3 günü gidiyordum ve yaşım arttıkça bu haftanın 6 güne çıktı. Ve yani 13 yaşından, 12 yaşından beri haftanın 6 günü antrenman yapıyorum. Yaz tatillerimiz çok kısıtlı ama fedakarlıklar yapmak zorundayız. Hedefiniz varsa, o hedefler zaten o madalya en güzel duygu. O yüzden yaptığım fedakarlıklar için çok mutluyum. Yani şu an haftanın 6 günü sabah çift antrenmanlarım oluyor. Tek antrenmanlarım olunca 9'dan, yani genellikle 4-5 saat bir antrenmanım oluyor gün içinde.
Hı hı. Yavaş yavaş soruları da başlayalım. Kim soru sormak ister arkadaşlar? İlk sen sormak istiyorsun. Peki mikrofon oraya gelsin. İsmin nedir?
Tuana.
Tuana. Kaç yaşındasın?
8,5.
8, 8,5. Peki sen de jimnastik mi yapıyorsun? Ne güzel.
Evet.
Ne zamandır yapıyorsun peki? Kaç yaşında başladın?
6,5.
6,5 yaşındayken başladın. Ya da 6,5 ay mı oldu? Yeni mi başladın? Yeni başlamadın. Demek ki aynı yaşlarda hemen hemen var. Nasıl başladın peki?
Ben ilk önce baleye merak sarmıştım. Ondan sonra jimnastik videolarını izlemeye başladım. Ondan sonra okulda da birkaç hareket yapıyordum. Öğretmenlerim de görmüştü. Ondan sonra anneme söylemişler. Ondan sonra annem de beni yazdırdı.
Ne güzel. Mutlu musun peki bu sporu yaptığın için?
Evet.
Harika. Ne soracaksın peki Demet ablana?
Hayatında hiç jimnastiği bırakmaya karar verdin mi?
Güzel. Birçok kez verdim. Çünkü çok zorlandığımız zamanlar oluyor ama bırakmak istemedim. Sadece hedeflerime ulaşamadığım zaman, üzüldüğüm zamanlar oldu. Sadece aklımda vardı ama jimnastik, yani jimnastik demeyeyim, branşımızla bütünleştiğimiz için çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum. O yüzden hiçbir zaman bırakmaya çalışmadım. O yüzden bugüne kadar geldim.
Tamam mı? Peki. Bir sonraki soru arka tarafa. İsmin nedir?
Zeynep.
Zeynep'ciğim kaç yaşındasın?
12-13 yani.
12-13. Sen de spor yapıyorsun.
Evet.
Sen de mi jimnastik?
Evet.
Sen ne zaman başladın?
Ben 7 yaşımda başladım.
Güzel. Demek ki 5-5,5 seneden beri yapıyorsun.
Aynen.
Var mı bir hayalin?
Ben de yani spor olarak ben de milli olmak istiyorum. Yani meslek olarak da İngilizce öğretmenliği düşünüyorum.
İnşallah hayallerine kavuşursun.
Öyle. İnşallah.
Ne soracaksın Demet ablana?
Milli jimnastikçi olmak için yani olmak isteyenlere ne gibi önerileriniz var?
Yani her şeyden önce çok isteyip ve çok çalışmanız lazım. Antrenörlerinizi dinlemeniz lazım. Hiçbir zaman pes etmemeniz lazım. Çünkü doğruyu her zaman onlar görüyor. Siz de onların arkasından ilerleyin ki kesinlikle başarıya ulaşacaksınız.
Bu aynı zamanda tabii ailenin de çok önemli bir şeyi var, etkisi var. Yani sporcuların kariyerlerinde ve ilerlemelerinde. Ailenin seni yönlendirmesi, sana olan desteği nasıldı? Ondan da bahset biraz lütfen.
Ailem bana her zaman destek çıktı. Söyledim çünkü dayım vardı. Benim hayatımda bir profil olarak çok önemliydi. Ailem o yüzden hani sordun bırakmak istedim mi diye. Ben ne zaman bırakmak istediğimde ailem elimden tutup geri götürdü. Çünkü söyledim, onlar her zaman doğruyu görenler, onlar her zaman bizim iyiliğimizi isteyenler. O yüzden ailem her zaman benim destekçimdi. Her zaman bana destek çıktılar. İyi kötü her zaman yanımdaydılar.
Hiç başka bir spora merak saldın mı ya da yaptın mı?
Yani
Mesela bale diyenler oldu çünkü burada. Senin de bir bale tecrüben
bale tecrübem yok ama jimnastikte zaten bale eğitimi alıyoruz.
alıyorsun zaten.
Evet. Benim de yani istediğim hobi olarak dans etmekti. Dans etmeyi çok seviyorum. O yüzden yer aletini de çok seviyorum.
Hı hı. Onun bir de koreografisi falan var. Onları peki hazırlarken kim hazırlıyor?
Onları koreograflar hazırlıyor, bizim özel olarak antrenörlerimiz.
Beraber çalıştığınız.
Evet, antrenörlerimiz de hazırlıyor.
Peki sizin onda bir dahaliniz ya da sözünüz oluyor mu? Yani şöyle yapalım, böyle yapalım ya da müzik tercihiyle ilgili olarak.
Tabii ki ama o belli bir yaştan sonra oluyor. Küçükken <laughs> çok söz hakkımız olmuyor. Büyüdükçe, kendimizi keşfettikçe hani bizim için bu iyi ise onları antrenörümüze tabii ki söylüyoruz.
Müzik tercihleri o da mı antrenörler?
Antrenörlere kalıyor.
Öyle mi?
Yani %50 %50.
Peki hiç sevmediğin, hiç istemediğin bir müzikle dans etmek zorunda kaldın mı?
Küçükken ama o müzikle alakalı değildi, benimle alakalıydı. Ben dans edemiyordum küçükken. Yani büyüdükçe düzeltmeye başladım.
Ne güzel. Peki şimdi en son Doha'daki şampiyonada, dünya şampiyonası vardı. Ve bunun tecrübesini yaşadınız. Hem bireysel olarak hem de takım halinde.
Evet.
Ve bir ilki gerçekleştirdiler. Çünkü kadın milli takım olarak ilk defa bir dünya şampiyonasında yer aldınız, değil mi?
Evet, evet.
Bununla ilgili izleyicilerimize bir bilgi verir misin lütfen? 4 kişiydiniz.
Evet, 4 kişiydik. Takımım zaten 3 kişiden oluşuyor. En iyi 3 puan alınıyor. Biz uzun süredir sürekli tek gidiyorduk. Bu dünya şampiyonasına takım gittik. Bir ilke İlke adım attık. Bundan sonra daha da fazla olacağına inanıyorum. Biz şimdi takım olarak katıldık. Bundan sonraki yarışmalarda da ilk 24 olacak, ilk 12 olacak. Jimnastiği ne kadar ileriye götürebilirsek bizim için o kadar güzel. Alttan gelenler için her zaman hedefler daha büyük olacak.
Başarı anlamında peki seni tatmin etti mi oradaki şampiyona?
Yani her yarışma söylediğim gibi bir dakikalık seri yaptığımız için bazen şanssızlıklar da olabiliyor ama biz oraya tabii ki kötü yarışmak için çıkmıyoruz.
Hı. Muhakkak.
Ülkemizi, kendimizi en iyi temsil etmek için çıkıyoruz. Biz 24 finaline kalmak istemiştik, 24'e girmek istemiştik ama takımca 30. olduk. Tabii ki ilk olduğumuz için bu çok normal. Takım olmak da çok önemli. Hayatınızı ferdi bir spor yapıyor olabiliriz ama takım arkadaşlarımızla da yarışıyoruz. Onları desteklemek, birbirimizi desteklemek çok önemli. Biz bunu yaptık. Orada bir bütün olduk. O yüzden 30. da olsak yarışmadan çok mutlu bir şekilde döndük.
Orada peki daha sonra birbirinizle konuşmalarınızda, hocalarınızla konuşmalarınızda ne tür eksiklikler tespit ettiniz?
Yani eksiklikler her zaman var tabii ki. Daha fazla çalışmamız gerektiğini gördük. Çünkü yurt dışında insanlar, yani sporcular çok daha fazla tekrar yapıyorlar. Bizim yani bazen hani Türkiye'de zorluklar olabiliyor, okul olabiliyor, her şey olabiliyor, aile problemleri olabiliyor ama sonuçta salona girdiğimiz zaman her şey dışında kalıyor. Biz bu yarışma daha fazla çalışıp daha çok kendimizi geliştirmemiz gerektiğini gördük.
Peki o üzüntülü hallerde nasıl ayakta kalabiliyorsun, nasıl motive ediyorsun kendini? Çünkü hayatın içerisinde sürekli başarı yok, sürekli madalyalar, birincilikler yok.
Evet, zaten bir süre sonra hani alışıyoruz çünkü her yarışma istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Gittiğimiz yarışmalarda birincilik düşünürken dereceye de giremiyor olabiliyoruz. Hiç düşünmediğimiz yarışmada derece elde edebiliyoruz. O yüzden öyle durumlarda tabii ki kendimle baş başa kalıyorum. Kendimi eleştiriyorum. Neyi yanlış yapıyorum, neyi yapmam gerekiyor diye.
Hı hı.
Antrenörlerimle konuşuyorum. Ama her zaman başarısızlıklar da bizi bir üste taşıdığı için ben her zaman daha iyisini yapacağıma inandığım için devam ettim.
Ne güzel. Peki Demet, şu anda birçok çocuğumuzu da görüyoruz burada ama neticede siz şehir şehir dolaşıyorsunuz, kamplar yapıyorsunuz. Aynı zamanda kamuoyunun ve dışarıdaki ilginin de nabzını da ölçüyorsunuz. Nasıl peki şu anda ailelerin çocuklarını özellikle jimnastiğe karşı yönlendirmeleriyle ilgili olarak veyahut da eskiden de duyduklarını da muhakkak ki hocalarınız da söylüyordur. Aradaki bir farkı en azından değerlendiriyorlardır.
Tabii ki şu an jimnastiğe insanlar daha fazla yatkın, daha fazla farkında. Çünkü jimnastik de yeni gelişen bir branş. Biz de bizimle gelişiyor antrenörlerimiz sayesinde. Ne kadar başarı alırsak o kadar duyuruyoruz kendimizi. Yani insanların, halkın yani vermiş olduğu tepkiler mükemmel. Bizi zaten başarısızlık elde ettiğimizde en büyük ayakta tutan onlar.
Hı hı.
Çünkü her zaman arkamızdalar, her zaman yanımızdalar. Jimnastiğin zaten temel bir branş olduğunu düşünüyorum. Her başka bir branşa da yönelilse de jimnastiğin belli zamanlarda yapılmalı, daha sonra branşlaşmalı. O yüzden jimnastiğin daha da yaygın olacağına inanıyorum.
Birçok sporcuyu konuk ettik çocuklar bu programımızda. Demet gibi çok başarılı isimler geldi. Bazı sporcularımızın da temelinde aynı zamanda jimnastik yatıyor. Yani kendisi şu anda karate yapıyor, tekvando yapıyor, ne bileyim dövüş sporu ile ilgileniyor veyahut da boksla ilgileniyor veya halter güreşle ilgileniyor ama temelinde jimnastik yaptığı için diğer kendi yaşıtlarına, kendi rakiplerine göre temelinde jimnastiğin olması ona ekstradan bazı avantajlar da sağlıyor ve bunun çok faydasını da görüyor. Belki bugün jimnastik yapıyorsunuz ama yarın öbür gün başka bir branşa da yönelebilirsiniz. O yüzden ne kadar jimnastiği kendi bünyenize olumlu bir şekilde katarsanız, hangi sporu yaparsanız yapın mutlaka ileride çok katkısını göreceksinizdir. Bundan emin olun. Peki şimdi önünde ne var? Nasıl bir hayal kuruyor Demet?
Şu an 4 aylık bir boşluğum var. Ondan sonra tekrar olimpiyatlar için Dünya Kupaları başlıyor. Dünya Kupalarında aletlerde, asimetri aletinde özellikle benim en sevdiğim ve başarılı olduğum. Orada madalya almayı hedefliyorum ve 2020 olimpiyatları var. 2020 olimpiyatlarına katılan sporcu olmak istiyorum.
Madalya demişken kariyerinde önemli başarılar elde ettin tabii. Programa başlarken de ifade ettiğim gibi Türkiye'de hemen hemen her yaş kategorisinde şampiyonlukların olduğu, takım halinde de bireysel olarak da uluslararası alanda neler yaptın onları da paylaş istersen.
Uluslararası alanda Dünya Kupalarında asimetri aletinde madalya aldım. İslam oyunlarında aldım. Akdeniz oyunlarında küçük puanlarla madalyayı kaçırdığım oldu ama tabii ki üzülmedim. Dördüncülükte, beşincilikte aldığım yarışmalar oldu. Yer aletinde üçüncülüğüm oldu. Yani Dünya Kupalarında genellikle istediğim serimi, istediğim şekilde gösterdiğim zaman madalya geliyor.
Hı hı. 2017'ye gidelim o zaman. Madem İslam oyunlarından bahsettin. Oradaki o başarınla neler yapmışsın onu bir izleyicilerimize ve buradaki çocuklarımıza bir gösterelim.
Demet, buradaki puanlamalarla ilgili olarak bize bir bilgi verir misin lütfen?
Oradaki puanlamalar tamam, yani bizim hareketlerimiz var, hareketlerin değerleri var.
Hı hı.
Ona göre puanlar toplanıp belli bir puan ortaya çıkıyor ve serilerimizi hakemlerin önünde yapıyoruz. Hakemler kesinti yapıyor. Seride bizim parmak uçlarımız, işte dirsek, diz, herhangi hareket açıları hepsinden puanlar kesiyorlar. Ona göre de puanlarımız çıkıyor.
Peki tam finaldeki etkisi ne? Yani hareketi bitirdin ve sonuçta yere ineceksin.
Evet.
Oradaki etkisi ne? Oradaki adımını atman, dengeni kaybetmen çok önemli mi?
Tabii ki o önemli. Çünkü bizde 0-10'lar çok önemli. Küçük hatalar büyük madalyaları da götürebiliyor. O yüzden tabii ki yapmak istemediğim hatalar ama yarışmanın heyecanıyla, hareketin herhangi bir problemiyle karşılaştığımda elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama oradaki kalış mükemmel olduğu zaman hakemi tabii ki etkiliyor, seyirciyi etkiliyor. O yüzden her zaman mükemmeli yapmak daha iyi.
Senin idolün var mı? Özellikle videolarını izleyip keşke onun gibi olabilsem, ondan daha iyi olabilsem dediğin sporcular oldu mu?
İdolüm var. Hayran olduğum biri var. Tabii ki jimnastikçiler olsun, diğer branştaki arkadaşlar da tanıyordur. Simone Biles, Amerikalı sporcu.
Hmm.
Ama tabii ki ona yetişmek belki de mümkün değil. Çünkü mükemmel bir sporcu. Onu izleyerek büyüyoruz. Yarışmalarda hayranlıkla izliyoruz, kaçırmıyoruz. Her antrenmanını, bütün her şeyini izliyoruz.
Mükemmel diyorsun ve mükemmel bir sporcu ama ona ulaşabilmek pek mümkün değil diyorsun. Neden peki? Yani neyin ulaşılmaz olduğunu düşünüyorsun? Yani o var olan yetenekten mi kaynaklanıyor? Onun kadar çok fazla çalışmaktan mı kaynaklanıyor? Tecrübeden mi kaynaklanıyor da belki de aslında hepsi. <laughs>
Yani kesinlikle ve Simone'un ayrı bir yeteneği olduğuna inanıyorum. Gerçekten çok yetenekli bir sporcu. Ama başladığı yaştan bu yaşa nasıl yetiştirildiği de önemli. Antrenörler de çok önemli.
Kaç yaşında başlamış o? O da ufak yaşlarda.
Bizim ufak yaşımızda ama onların jimnastikte bizim gibi sayılı değil, Yani çok sporcu var ve inanılmaz sporcuların arasından seçiliyorlar.
Hı.
O yüzden onlar mükemmeli alıp getiriyorlar.
Doğru.
Biz yavaş yavaş tanıtıyoruz, yavaş yavaş jimnastiği geliştiriyoruz ama ben çok daha iyi olacağına inanıyorum.
Özellikle şu anda olimpiyatlardan bu yana da Çin'de de çok ciddi bir şekilde çocukların atletizme, çocukların jimnastiğe ya da farklı spor dallarına hemen hemen 3-4 yaştan itibaren yönlendirildiğini biliyorum. Harıl harıl sporcu yetiştiriyor onlar da. Şu anda jimnastikte Avrupa'da ve dünyadaki durum nedir peki?
Evet.
Biz onların arasında hangi noktadayız?
Yani dünyada söylediğim gibi biz 45 ülkenin içinden 30. olduk ama tabii ki bu 24-12 imkansız değil çünkü biz yapmamız gerekeni en iyisini yapamadık yarışmadan dolayı ve daha fazla çalışırsak, daha fazla geliştirirsek bu 12 değil ilk 8 de olabilir. Tamamıyla bizimle, yani inanmak ve yapmak arasında. O yüzden biz inanıyoruz ileride çok daha iyi dereceler alacağız Avrupa'da. Avrupa'da daha iyi durumdayız. Dünyada çünkü daha ülkeler var, zor ülkeler var. Onların arasından da işte söylediğim gibi Amerika var, Rusya var, Çin var, Japonya var.
En üst düzeylerde kimler var? Rusya'da var değil mi? Evet.
Klasik ülkeler
Evet. Senin tabii çok yakın arkadaşlık da kuruyorsunuz. Özellikle bu tür organizasyonlarda, kamplarda, farklı farklı şehirlerde olsanız dahi aynı ortamlarda bir araya geliyorsunuz. Şöyle bir arkana baktığında arkadan gelen sporcular var mı? Seni umutlandırıyor mu?
var. Hatta arkadan gelen sporcular çok daha iyiler.
Sen de genç yaşındasın gerçi ama sonuçta jimnastiğin içerisinde çünkü 17-18 yaş grupları da var.
Evet var. Yani şu an arkamızdan söylediğim gibi gelen mükemmel sporcular var. Çünkü biz onlara bir örnek olduk. Onlar şimdi bizden daha iyi ve biz de zaten onu istiyoruz. Bizden çok çok daha iyi olsunlar. Şu an hatta takımımıza gelmesini beklediğimiz isimler var. Daha da iyi olalım diye.
Öyle mi? Ne güzel.
Yani küçükler onları gördükçe ben eminim ki daha da fazla iyi olacaklar.
Bugün ne mutlu ki sizin gibi çocuklar ve gençler hepiniz sporun içerisindesiniz. Farklı farklı dalların içerisinde spor hayatınıza devam ediyorsunuz. Yarın öbür gün iş hayatınız olabilir ya da bu alanda ilerleyip önemli başarılar elde edip milli sporcu olabilirsiniz. Hangisi olursa olsun burada önemli olan yaptığınız ne iş varsa onu sevebilmek. Sevin ki o sevgiyle birlikte sizin başarınız daha da büyüyecektir. Siz belki de hiç farkına bile varmadan. Yani ona bir tutkuyla bağlanmak ve sporu da en önemlisi, profesyonel olabilirsiniz veya olmayabilirsiniz, hiç önemli değil. Hayatınızın içerisinde bir yaşam biçimi haline getirebilmek en önemlisi. Burada özellikle siz şu anda spor yapıyorsunuz, sporcusunuz ve sporcu adayı olanlar da vardır.
Bununla birlikte herkese, toplumun en önemli konusu belki de problemi bu. Sporu bir yaşam biçimi haline getirebilmek. Spora sadece illa sporcu olmak gibi bir bakış açısı, bu doğru değil tabii ki. Spor her şekilde hayatımızın içerisinde yer almalı. Peki programımızı artık bitirelim. Eskişehir'de bugün izleyicilerimizle birlikteydik ve Şehit Anıl Gül Spor Salonu'ndaydık. Jimnastikte Türkiye şampiyonlukları, bireysel ve takım halinde, uluslararası organizasyonlarda kazandırdığı madalyalarla birlikte büyük gururlar ve sevinçler yaşatan ve önü çok açık olan nice başarıları getireceğine inandığımız sevgili Demet'le birlikteydik. Demet Mutlu. Demet, çok teşekkürler tekrar sana.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz daha önceden gençlik programlarımızda da seninle beraberdik. Kampları ziyaret etmiştik. Bu kez de Şampiyonların İzinde programıyla Demet'i ağırlamış olduk. Hepinize bir sonraki programda görüşmek ümidiyle sevgiler, saygılar Eskişehir'den. Hoşça kalın.
Görüşürüz.